Merhabalar, Münire'nin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için siyah tek renk yazmaya modelimi uygulayacağım. Ben daha öncesinden zürafamı yaptım. Şöyle yakınlaştırayım. Şu ortasından, çünkü iki tarafına da ara modelimi uygulayacağım bu sefer. Daha karar vermedim ara modelime. O yüzden modelimi yaptıktan sonra bir tane düğüm attım. Ortada boşluk bırakıyorum ve diğerine geçtim. Şöyle bir yuva yaptım. Şunları kaldırayım. Odaklamasın. Başa geçtim ve bir tane pırpır yapıyorum. Tepesinden çıkıp ilmeğimi attım. Buraya içerisine bir tane küçük pırpırımı yapıyorum. Hemen dibine inip aynı işlemi iki tane daha yapıyorum. Hemen geliyorum yapıp. Buraya inip çift düğüm atıyorum. İpimi kesiyorum. Bu şekilde. Kırmızı ipimi takıp şu kısma altı tane pırpır yapıyorum. Büyüklüğünü göstereyim. Modele bayılacaksınız. Renklerini sizin yazmanızdaki modele göre değiştirebilirsiniz. Çiçekli yazmalara falan da harika olur eminim. Bu şekilde büyüklüğü. Pembe ve beyaz çok güzel olur. Koyu mavi ile beyaz. üç, dört, beş ve altı. İpimi kesiyorum. Hemen diğer ikisine de aynı şekilde altışar tane yapıp kırmızı ipimle hemen geliyorum. Kırmızılarımı bitirdim. Beyaz ipimi taktım. En baştaki pırpırıma ilmeğimi atıyorum. Bu şekilde attım. Hemen yanındakine geçip üst kısımlarını zürafa dolanıyorum. Hepsini. Arada kalmış bir tane. Ve bitirdim hepsini. Şuraya ilmeğimi iki defa ataraktan şöyle birleştirdim, sabitledim ve kesiyorum. Tekrar kırmızı ipimi taktım. Hemen şuradan bir tane zürafaya ilmeğimi atıp şu beyazın üzerine çıkıyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum.
Şöyle şu boyda pırpırımı yaptım. Hemen yanındakine geçiyorum. Aynı şekilde buraya da bir tane. Bu şekilde bütün etrafını dolanıyorum. Biraz yaptım. Şu ara kısmını göstermek istedim sizin için. Şu geçiş noktasında buraya ilmeğimi atıyorum ve diğerine geçiyorum. O geçişlere pırpır yapmadım. Bayağı güzel olmaya başladı. Ben hemen ara modelime de karar verip geliyorum. Ara modelimi bu şekilde yapmaya karar verdim ben. Daha farklı da yapabilirsiniz. Ya daha ağır falan da yapabilirsiniz. Beyaz ipimi taktım. Tekrardan şu kısma iki tane pırpır yapmayı düşünüyorum ben. Ya da üç de olabilir. Hemen o arada bir tane zürafa bırakmıştık. Oraya şurayı biraz aşağıya indireyim. Bir, Ve iki. Aynen iki iyi olur. Çünkü şuralarım falan iki. Bu şekilde. Ara kısmımı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zürafama ilmeğimi atıyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçip bir tane zürafa oluşturdum. Tepesinden batıp bir tane zürafa batıyorum ve diğerine, pardon, bir tane zürafa bırakıp diğerine geçiyorum. Buraya ilmeğimi atıyorum. Aynı şekilde bir tane zürafa yaptım. Tepesinden batıp bir tane bırakıp diğerine geçiyorum. Biraz yapıp hemen geliyorum. Şuralara kırmızılarımı yapayım ve modelimi bitirmiş oluyorum. Bir ve iki. Kestim. Hemen şuraya da yapayım bir tane. Ve bu şekilde. Yani şurası pek içime sinmedi. Hani dursun mu durmasın mı karar veremedim. Yoruma yazabilirsiniz. Şurayı kes veya kalsın diyerekten. Şöyle bakın, modelim böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız.